Biz bireye bir şekilde bir ihtiyaç listesi vermiş oluyoruz. Örnekler sunuyoruz. Diyoruz ki sen de yapabilirsin. Ne kadar samimi ve sıcak verebilirsek inandırıcılığımız o kadar artar. Mevcut çokluk içerisinde yönelmiş olduğu şeye ikna edebiliriz. Zaten bireyi kendimize çekerek ikna etmeye hazır hale getirmiş olacağız. Merhaba güzel insanlar. Bugün sizlere İkna konusunu açmak istiyorum. İkna tekniklerinden biraz bahsetmek istiyorum. İkna tekniğini ya da ikna yöntemini hayatımızın olağan akışı içerisinde bilerek veya bilmeyerek çoğu zaman kullanıyoruz. Ama bugün ikna tekniğini özellikle nasıl kullanabiliriz ya da nasıl bir insanı ikna edebiliriz? Çok kısa özetler halinde geçeceğim. Birçok kaynakta, kimi kaynak işte on tane özellik, yirmi özellik, bir sürü maddeler halinde ikna tekniğinden bahsedebiliriz. İkna ile ilgili bilgi akışı sunabiliriz. Ama bugün çok özet bir şekilde birkaç madde ile ikna nedir, nasıl ikna edebiliriz? Bunun üzerine durmak istiyorum. Peki o zaman ilkin şunu sormak istiyorum. İkna etmek nedir? Neden ikna olmak isteriz? Bu soruyu kendinize sordunuz mu? O zaman şimdi birlikte ilk önce iknayı anlamlandırmaya çalışalım. Diyoruz ki bir konu hakkında her yönüyle bir bireyi inandırmak, bir duruma inandırır hale getirmek, ikna etmek demektir. Peki biz buna neden ihtiyaç duyarız? Bir insanı her yönüyle istediğimiz herhangi bir şeye ikna etmeye çalışmak. Çünkü orada karşımızda bir direnç var. Bir bireyin ya zor bir bireydir ya da sorgulayan bir bireydir ya da gerçekten güven problemi yaşayan biri ya da birileri var ki karşımızda biz de onu ikna etmek istiyoruz. İkna etmeyi genellikle özellikle e, gençler ve ergenler çok sık sık özellikle seminerlerde, seminerlerde, eğitimlerde konuşurken hep söylerler. Hocam işte karşımda e, çok değer verdiğim, çok sevdiğim bir insan var. Bir kız arkadaşım var, onu ikna etmeye çalışıyorum ama bir türlü beceremedim. Ya da işte nasıl ikna edebilirim gibi konularda sık sık karşımıza çıkarlar. Sadece birini tavlamak için tabii ki kullanılabilir yöntemleri vardır. Ama bir insanı tavlamak için ya da işte sadece ona hoş görünmek için tabii ki ikna yöntemlerini kullanmak çok doğal, çok doğru ya da etik bulmuyoruz. Dolayısıyla hayatın doğal akışı içerisinde birbirimize fayda sunmak, daha iyi elde etmek için bu ikna tekniklerini ya da yöntemlerini kullanabiliriz. Öyleyse her insanın bazı konularda iknaya ihtiyacı vardır ya da tatmine ihtiyacı vardır. Herhangi bir şeye eğer tam olarak emin olmamışsam, tam olarak inanç getirmemişsem Bu konuyu kim sunmuşsa onda bir detay isterim. Bu nokta hakkında, bu konu hakkında beni bilgilendirmesini talep ederim. Eğer inandırıcılık yüksekse inanırım. Yani ikna olurum. Eğer inandırıcılık yüksek değilse inanmak da tabii ki zor oluyor. Bunun için diyoruz ki bir şeyi işte inandırabilir kılmak, ikna etmek, inandırıcılığı artırmak için de bazı teknikler ve yöntemler kullanılabilir. Ee, kısa bir şekilde bahsetmeye çalışalım. Önemli ikna yöntemlerimizden biri şunu diyoruz. Bir insana bir şey sunarken sunduğumuz şeyin bir ihtiyaç olduğunu ona hissettirmek. Bakın, ihtiyaç olduğunu. Karşımda pazarlamak istiyorum. Kendi <laughs> derneğimin ve ofisimin logosu. Pozitif psikolojiye ikna etmek istiyorum. Pozitif psikolojinin insan hayatındaki etkisi, insanın pozitif yönelimleri, pozitif eğilimleri olunca neden daha fazla mutlu olacağını da anlatmam gerekiyor. Eğer mutlu değilsen yaşayabileceğin sorunları, iletişim problemleri, iş yerindeyseniz iş kazalarını ve işten verimsizliği, aile içi dinamiklerindeyseniz aile dinamiklerinde iletişimsizliğin hayatınıza neler getireceğini konuşarak ama bütün bunlara yeni pozitif yönelimler getirerek nasıl inandırabileceğinizi konuşuyorsam diyorum ki evet, ilk önce ihtiyaç oluşturmuşumdur. O zaman pozitif psikoloji, pozitif kavramlar, işte psikoloji, sosyolojiyi, felsefeyi bir bireyin hayatına katarak da bireyi ikna edebiliriz. Ama bütün bunlar için bir bireye ilk önce sunduğumuz şeyin bir ihtiyaç olduğunu söylememiz lazım. İnandırmamız lazım. Ya da gerçekten birey o şeye ihtiyaç duyuyor ama ne kadar zaruri ya da değildir bilmiyor. İşte bizim bunun içini süsleyerek sunmamız bir ikna tekniğidir. Bununla birlikte diyoruz ki bir bireyin sadece bir şeye ihtiyaç duyması yetmiyor. O ihtiyaç duyduğun şeyi onu bir yere taşıması lazım. O zaman sosyal ihtiyaçlar hiyerarşisinde ya da sosyal değerlemede de bireye bunu sunmamız gerekiyor. Bunun bir işte sosyalleşme süreci için kullanabiliriz. Sosyal bir birey olduğunu, sosyal bir değer olduğunu, bunu ileriye taşıması gerektiğini de anlamlandırarak anlatabiliriz bu malzemeyi ya da bu sunacağımız şeyi. Çünkü başka türlü bireyi ikna edemeyiz. Birey eğer sosyal bir ihtiyaçsa ve bu ihtiyaca değer yüklüyorsa ve bu değer kendisini o sosyal varlığa, sosyal varlıklara götürecekse bireyin ikna olma yeteneği, ihtiyacı ya da inancı artar. Değilse birey inanmaz. Anlamlı ve pozitif kelimeler üreterek bireye yönelmeniz gerekiyor.
Neye inanıyorsanız, karşı tarafı neye inandırmak istiyorsanız isteyin. Eğer ki yeteri kadar pozitif anlamlar yükleyememişseniz, kelimelerinizi iyi öğretmemişseniz ve onu bireyin odağına sunamamışsanız yine de bireyi ikna edemezsiniz. Ee, bir arkadaş e, biraz belki abartılı olacak ilginç bir cümle kullanmıştı. Sizinle paylaşmak istiyorum. Ben kelimelerin ruhuna ve anlamına inanıyorum ama bazen inanmadığım halde de söyleyebiliyorum. Bazen inanmadığımız halde de bazı kelimeleri söylediğimizde karşı tarafı inandırabiliriz. Bakın, kelimelerin gücü, anlam yoğunluğu. Sevmiyorsan bile bireye sevdiğini mutlaka söyle. Bakın dikkat edin. İnandırmasan bile en azından yumuşatmış olursun. Bakın ne kadar harika bir şey. Bir bireye sevdiğini söylemek ya da bir bireye onun en çok sevdiği şeyi ona vermek, bireyi inandırmaya yöneltmek demektir. Bakın, sevdiği şeyi vermek. Neyi seviyorsa, bir nesneyi, bir duyguyu, bir insanı, bir hayvanı sunduğunda da bireyi buna ikna etmiş oluyorsun ya da buraya alıştırmış oluyorsunuz. Diyoruz ki en önemli tekniklerden biri bireyi yukarıdan aşağıya ya da büyükten küçüğe doğru malzemeyi sunarak. Bakın dikkat edin, malzeme diyoruz. Ne olduğu önemli değil. Neyi sunarsanız sunun. Bunu yapabilirsiniz. Bireye şunu diyorsunuz. Ya bugünkü koşullar için söylüyorum. Ya çünkü alacağın, şu anki alacağın malzemeyi yani iki hafta sonra mümkünatı yok bu fiyata alamazsın. Mümkünatı yok. Birey şöyle söylüyor. Allah Allah, bunu bir daha alamazmışım. Peki şu anda ihtiyacım var mı? E işte yani emin değilim. Ama çok artacakmış. Bakın bireyi ne yaptım? Korkutarak bireyi o mevcut şeye ihtiyacını arttırarak sunuyorum. Oradaki ihtiyacı ilk önce büyütüyorum. Sonra mümkünat yok olamazsın diyorum ve sunum hazırlıyorum ona. Ya da yukarıdan aşağıya ilk önce basamak halinde indirerek bireye bunu sunabiliyoruz. İlk önce diyoruz ki bakın çok büyük bir ihtiyaç. Ama ya şunu şunu yaparak elde edebilirsiniz. Ama bu olmadı, şunu da alabilirsin, onun yerine koyabilirsin dediğimizde de bireyi yine istediğimiz şeye yönlendirmiş oluyoruz. Çünkü birey edilgen olarak bizi bekliyor. Ya da direnci varsa bizim onu ikna, ikna etmemizi bekliyor. İşte eğer ikna etmek istiyorsak sıralamalı bir şekilde bunu bireye sunmamız lazım. Çünkü biz bireye bir şekilde bir ihtiyaç listesi vermiş oluyoruz. Sevgiye dair inanç listesi veriyoruz. Saygıya dair bir inanç listesi veriyoruz. İşte mutfağa alacağım malzemeye dair bir inanç listesi veriyoruz. Bakın dikkat edin. Hep veriyoruz. Bireyin eğer yetiştirecek öğrencisi varsa, okula gönderecekse eğitime dair bir ihtiyaç listesi sunuyoruz. Şunu yapman lazım. İşte bunu yapman lazım. Ee, şuradaki dershaneye değil de şuradaki dershaneye yazdırırsan daha çok başarılı kılarsın. Bakın sıralı bir şekilde sunmuş oluyorum, malzeme veriyorum. Dolayısıyla bireyi bu şekilde ikna etmeye çalışıyoruz.
Bireye yine kaybetme korkusunu vererek bireyi mevcut şeye ikna edebilirsin. Bakın dikkat edin. Kaybetme korkusu. Şu an aldın aldın almadın bir daha olmaz. Bakın dikkat edin. Ya da diyoruz bazı bazen de şöyle, şöyle sunumlar yapıyor bazı arkadaşlar. Diyoruz ki e, bir bireyi bir şeye hazırlamak istiyorsan ağır bir vakayla önüne çok önemli bir sorun söyle. Dikkat edin. İşte ölümle korkutup sıtmaya razı etmek. Çok önemli bir olayın olacağını söyleyip küçük bir malzemeyle yeni bir şeye onu inandırmak. Bakın dikkat edin. Sürekli bunu bireye yaptırarak da bireyi ikna edebiliriz. Dolayısıyla karşımızdaki insan aslında bizim ruhen ona vereceğimiz şeyle ilgilidir. Ne kadar samimi ve sıcak verebilirsek inandırıcılığımız o kadar artar. Ama bu teknikleri sadece bireyi dikkat edin, kandırmak, kendimize çekmek için asla ve asla yapmamalıyız. Çünkü bu etik olmayabiliyor. Ama bunu insan kazanmak, etkileşime girmek, daha değerli bir şey yaratmak için kullanıyorsak mutlaka ama mutlaka yapalım. Bizim yine ikna etme tekniklerinde kullandığımız en önemli yöntemlerden biri kazandırabilme imkanını sunmak, kazanabilme. Burada bireyde ruh yaratıyoruz. Diyoruz ki çok zor olabilir, imkansız gibi gelebilir ama kazanabilmiş, daha önce bunu başarabilmiş olanlardan örnekler sunuyoruz. Diyoruz ki sen de yapabilirsin. Bakın işte Murat Hoca yaptıysa, şu şu aşamalarda geçip bunu elde etmişse sen de elde edebilirsin. Burada da bireye inandırıcılık vererek kazandırtabiliyoruz. Kazandırtabilme imkanını, yolunu sunarak da bireyi yine ne yapıyoruz? İkna ediyoruz. Vermek istediğimizi ya da almak istediğimizi alıyoruz. Sınırlandırma yaparak yine bireyi herhangi bir şeye ikna edebiliyoruz. Birey eğer birçok seçenek arasında kalmışsa, neyi nasıl yapacağını bilmiyorsa, bakın dikkat edin, neyi nasıl yapacağını bilmiyorsa, birden fazla da seçenek varsa birçok şeyi aynı anda yapmakta kararsız kalabilir. Ya da her şeyi o anda ne varsa onu almak için bir uğraşı gösterebilir ki bu da mümkün değil. Burada da bu sefer diyoruz ki mevcutlar içerisinde sınırlama yaparak en iyisini sunacağız. Evet, bunlar birbirine benzer ürünlerdir. Ama şu daha kullanışlıdır. Daha önce müşterilerim şunu şunu kullanarak bundan daha çok memnun olduklarını iletmişlerdi. Burada da sınır belirlediğimizde zaten bu en son sizin de baktığınız ürün farkındaysanız sizin de dikkatinizi çekmişti. Dolayısıyla öbür arkadaşlarda da genellikle bu ürün onlara da dikkat çekici gelmişti deyip o alanı sınırlandırdığımızda da mevcut çokluk içerisinde yönelmiş olduğu şeye ikna edebiliriz. Pazarlamacıysan satabilirsin. Karşındaki bir birey ise kendinle ilgili bir durumsa bunu sunarak yapabilirsin. Burada da sınırlama yaparak, değerlilik hissini yaratarak, tercih edilebilirlik duygusunu yaratarak bireye bunu sunabilirsin ve bireyi ikna edebilirsin.
İkna, ikna etmenin bir sürü yöntemi var. Bu bahsettiğim yöntemler etkili yöntemler ve güzel yöntemlerdir. Çok daha fazla açıp videoyu çok karmaşık hale getirmek istemiyorum. Ee, çok önemli bir iki notla videoyu sonlandırmak istiyorum. Diyorum ki eğer ki siz bir bireyde inandırıcılık yaratmak istiyorsanız ve en önemlisi karşınızdakinin kişinin varlığı olduğunu, sonra sizin için çok değerli olduğunu ama aynı zamanda kendinizi de değerli kılarak bireye sunduğunuzda bireyi mutlak ölçüde inandırırsınız. Bireyi mutlak ölçüde ikna edersiniz. Eğer ki kendine inanmıyorsan, eğer ki kendine güvenmiyorsan bir başkasını da inandırıp güvendiremezsiniz. Onu herhangi bir şeye ikna edemezsiniz. Benim kendime inanmam, benim kendime güvenmem ve kendimi sunmam sizin de bana güvenmenizi ve inanmanızı getirir. Dolayısıyla sizi de ikna etmemi sağlar. O zaman siz de neyi yapıyorsanız yapın. Neyi elde etmek istiyorsanız isteyin. Elde etmek istediğiniz şeye dair bir inanç geliştirin. Kendinize mutlaka bir güven duygusu getirin ve o güven duygusuyla harekete geçin. Bunu yapmaya başladığınız andan itibaren zaten olur. Düşünsenize, beni sevmek istediğini söyleyeceksin ama hiçbir hareketini görmeyeceğim. Benim senin beni sevdiğini anlayabilmem için senin davranışların, bakış açın, kurmuş olduğun e, kelimelerin, bana yönelik vermiş olduğun duygunun yoğunluğu belirleyecek. Dolayısıyla sendeki duygunun yoğunluğuna inanırsam ben kendimi teslim ederim ve sunarım. Eğer inanmıyorsam ilk önce şunu derim. Bir ilk önce kendini inandır, öyle gel. Bakın her işte bu böyledir. Okulda, eğitimde, iş yerinde, arkadaşlık ilişkisinde, eş ilişkisinde bu böyledir. İlk önce kendimize biz inanacağız. Bu inancı karşı tarafa verdiğimizde de zaten bireyi kendimize çekerek ikna etmeye hazır hale getirmiş olacağız. Ve en önemli ikna etme tekniklerinden biri de diyoruz ki herhangi bir bireye ona yönelirken tekil kavram kullanarak sen ve ben kavramlarıyla yönelemeyiz. Yöneldiğimizde bireyi ikna edemeyiz. Sürekli ben egosuyla gittiğimde bireyi korkutur, kaçırtırım. Sürekli sen dersem ya aşırı resmi ilişki kurulmuş olur ya da bireyi ötekileştirmiş olurum. Sen ve ben kelimesinin yerine yöneldiğimiz kişiye, insana, gruba şunu diyoruz. Biz, Biz olma ruhu. Biz ne yapabiliriz? Biz bu sorunu nasıl çözebiliriz? Biz birlikte daha mutlu olabiliriz. Biz bunu birlikte başarabiliriz. Biz bu yolculuğu birlikte sürdürürsek güçlü olacağız. Bu duyguyu verdiğinde bireyi mutlaka ikna etmiş oluruz. Bakın dikkat edin. Biz duygusunu vermeden hiçbir şeyi yapamayız. Biz duygusunu verdikten sonra sıcak bir iklim, sıcak bir ortamda oluşturmak işin en can alıcı noktasını oluşturur. Eğer aile dinamikleri ortamındaysanız aile dinamiklerinin içerisinde güler bir yüz, iyi bir muhabbet ve kendini tamamen sunmuş olmak zorundasınız. Eğer bir sosyal çevrenin içindeyseniz, bir grupla etkileşim ve iletişiminiz varsa orada çok fazla bir şey bilmeniz ifade etmiyor. Her şeyi bildiğinizi düşünüp sunarsanız sadece ukala bir birey olmuş olursunuz. Bunun yerine dostluk ruhunuzu, ahbaplık ilişkisini, tabii ki her yerde öyle her girdiğimiz ortama da işte ahbaplık duygusunu vererek falan tabii ki girmiyoruz. Ama birini, birilerini bir şeye ikna etmek istiyorsak orada mutlak olarak bir dostluk, bir samimiyet ortamı yaratacağız. İnsanlara yabancı dahi olsak ahbapmışız gibi sıcak bir duygu estirerek bireyleri kendimize ikna edebiliriz. O zaman şunu çok net söyleyebiliriz. Biz eğer istiyorsak ve yaptığımız şeye inanıyorsak, sıcak bir ortam yaratarak, kendimizi olduğumuz gibi sunarak, inanırsak inandırabiliriz. Ben eğer kendime inanıyorsam size inandırıyorum demektir. Siz de eğer bu şekilde inanıyorsanız beni de inandırabilir ve beni ikna edebilirsiniz. Hayatta güzel şeyleri elde etmek için ikna olmaya hazır ve ikna etmeye hazır bireyler olmanızı diliyorum. Kendinize iyi bakın.